Şimdi sınav heyecanı bir herkesi sardı. Cumartesi günü biliyorsunuz bir sınav vardı fakat ilk 3-4 hafta daha devam edecekmiş. Anneler babalar çocuklardan daha gergin. İsterseniz anne babalardan başlayalım mı sınav stresiyle ilgili? Buyurun efendim.
Zaten işin gerçeğini söylemek gerekirse sınavda strese girenler daha ziyade anne babalar. Yani gençler zannedildiğinin aksine bizim zannettiğimiz ya da algıladığımız oranda hiçbir şekilde strese zannettiğimiz oranda girmiyorlar. Sınavın tabii hep sanki sınav anında olan bir kaygıymış, olacak bir kaygıymış gibi algılıyoruz biz.
Evet.
Aslında sınav kaygısı dediğimiz olay bir sınavda yaşanan akut bir panik atak şekline dönüşen kaygı var. Bir de sınav öncesi ta aylar öncesinden hazırlanırken insanların strese girmesi var.
Evet.
Yani o an ortaya çıkan sınav kaygısı zannedildiğinin aksine daha önce oluşan sınav kaygısından daha az.
Daha az.
Esas süreç sınav kaygısının çok daha önce başlaması ve bir takım gençlerde de sınav anında pik yapması, zirve yapması.
Adeta bütün biriken şey orada patlıyor duygular. Yani birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sınav zaman gözde çok büyütülüyor ve o an oturunca. Şimdi ben ilk önce şunu sormak istiyorum. Ben bu sene biraz da spor olsun diye üniversite sınavlarına girdim. 35 yıl önce girmiştim üniversite sınavlarına. Tabii ki tıp fakültesini kazandık, okuduk. 35 yıl sonra bir daha girdim. Fena da puan almadım. 300 puan iyiymiş, 300'e yakın puan ama şöyle, neden? Çünkü stres yoktu bende. Ben orada oturdum rahat rahat çünkü bir şey üzerine bir antrenman gibi girmiştim ona. Fakat baktım o evlatçıkları orada görünce kiminin suratı kireç gibi bembeyaz olmuştu. Kimi soğuk ter döküyordu, kimi ellerini ovuşturuyordu, kimi böyle kamburlaşmıştı. Nefesi daralmıştı, kamburlaşmıştı. O 15 dakika hani salona giriliyor, sınav şu saatte başlayacak diyor ya. O 15 dakika Allah'ım dedim yani işkence gibi o çocuklara. O 15 dakika bence onların bütün kan şekerini düşürüyor, enerjisini alıyor, kamburlaştırıyor, nefesini yapıyor. Ne yapsınlar? Nasıl dursunlar? Nasıl nefes alsınlar? Neyi düşünsünler? Belli bir teknik var mı o sınavdan önceki o kritik 15 dakikada?
İşin gerçeğini söylemek gerekirse psikiyatrik açıdan o sadece sınavdan önceki 15 dakika süreçte oluşan semptomları sınırlı anksiyetenin ya da beklenti anksiyetesi dediğimiz ya da sinyal anksiyetesi dediğimiz şey zannedilenin aksine faydalı.
Faydalı mıdır?
Faydalı, zannedilenin aksine faydalı.
Ya yaşasınlar onu diyorsunuz.
Onu yaşasınlar.
Niye faydalı? Çok şaşırdım siz böyle deyince.
Başka bir yerden basit bir misal vereyim sana.
Buyurun.
Mesela çok meşhur bir sanat müziği solisti var. Her zaman böyle sahneye girerken ben bir heyecan duyarım, bir 3 dakika 5 dakika heyecanlandırırım der. Ve o onun mesleğinde aslında başarılı olmasını sağlayan bir söylemdir dikkat ettiğimiz zaman.
Adrenalin mi salgılattırıyor?
Aşağı yukarı o strese bağlı bütün salgılanması gereken ne varsa her şey salgılanıyor. Önemli olan o sürecin devam etmiyor olması. Yani Türkçesi şu, basit bir şekilde düşünecek olursak vücudun oksijeni azalıyor, karbondioksit artıyor ve o an artan karbondioksite karşı başta kalp olmak üzere organlar belli bir tepki vermeye başlıyor. İşte o sırada beyazlama, kalpte çarpıntı, baş dönmesi, fenalık hissi, bayılma hissi gibi belirtiler ortaya.
Şeker düşmesi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki bir dakika, o zaman şurada bir durum. Önemli bir mesaj verdi Ertan Tezcan hocamız. Diyor ki sınavdan önceki 10-15 dakika heyecanlanın, faydalıdır diyor. Biz hep biraz daha farklı bilirdik.
Zannedildiği kadar zararlı değil, zararlı değil.
Ve az peki sınav şöyle diyelim, bir önemli bir mesaj daha verdiniz. Dediniz ki bu sınav başlayana kadar faydalıdır dediniz. Peki heyecanlanıldı ve dedi, sınav başladı. Hala heyecanı devam ediyor.
İşte o zaman sınav kaygısından bahsedebiliriz.
Okuduğunu anlayamıyor. Heh.
Yani sınav başladı.
Tamam. Tamam.
Başladıktan bir 3-5 dakika sonra eğer kişi ortaya çıkan belirtilerden uzaklaşamıyorsa, yani bir derin 3-5 dakika yeterli.
Kaç dakika dediniz? 3-5 dakika.
Bazı kişilerde bu süre 10 dakikayı bulabilir. Maksimum 15 dakika.
Ama hocam zaten 15 dakika olursa sınavın zaten önemli kısmı gitti.
Ama dediğim gibi o anksiyeteyle birlikte zaten bir şekilde az ya da çok, iyi ya da kötü yapmaya başlıyor. Fakat o süreci atlattıktan sonra çok daha hızlanabiliyor kişi.
Peki nasıl kontrol edebilirler? Şimdi bizi ekran başında çok sayıda genç kızımız, delikanlılarımız, onların anneli babaları dinliyor. Onlara somut örnekler ne verebiliriz?
Çok, çok basit.
Ne yapsınlar? Sınav başladı, heyecanı nasıl azaltacak?
Çok basit, çok basit. Gerçekten çok basit. Bir tanesi şunu bileceğiz ki kandaki karbondioksit o sırada artıyor ve bizim oksijene ihtiyacımız var. O zaman yapmamız gereken şey özellikle burun yoluyla alınan ve ağız yoluyla verilen sağlıklı solunumu bir kere kullanmak.
Güzel. Yani etkili nefes alıp vereceksiniz diyor.
Aynen öyle.
Bir, etkili nefes alıp verme.
Aynen öyle. Birincisi o. İkinci yaptığımız şey, o sırada hakikaten senin de bahsettiğin gibi sevgili Ender, şekerin düşmesine karşı evden bir tedbirle gelmek gerekiyor. Mümkünse ufak bir kesme şekeri.
Ben hurma diyorum. Yani hem hızlı kana karışıyor. Bakın şu üç şeyler: dut kurusu ve hurma ve kuru üzüm. Bu üçü en hızlı ama birinci sırada dut kurusu var. Biliyor musunuz? En hızlı dut şekeri neredeyse hiç işlemden geçmeden fruktoz çok kaliteli. O yüzden iki, dedi ki Ertan Tezcan hocamız, bir de şeker alın. Bu şekeri de bir avuç dut kurusu veya iki tane iri hurma veya küçük bir avuç üzüm yediniz. İki. Üçüncüsü?
Üçüncüsü, en önemlisi aslında bu sınav bir maraton ve maraton aslında daha önceden hazırlıklı olmak. Yani biz nasılsa birdenbire bir maraton koşayım, ben 42 kilometre koşamazsam, 40 kilometre 195 metre, Sınavın da bir şey olduğunu düşünüp, maraton olduğunu düşünüp o maratona önceden mutlaka ve mutlaka hazırlanmak gerekiyor.
Doğru. Doğru. Tam olarak neyi kastediyorsunuz burada? Yani dersine iyi çalış mı yoksa stresi yönetmeye iyi çalış mı demek istiyorsunuz?
Burada birkaç şey çok önemli. Bir kere başarı odaklı bir mükemmeliyetçiliğin kişinin sınav stresine kadar bir şekilde uzak durması gereken bir yaklaşım tarzı. İki, çalışma saatlerini ve zamanı kullanmayı öğrenmesi son derece önemli.
Zamanı kullanmayı öğrenmek. Çok güzel.
Son derece önemli. Üçüncüsü, belki hepsinden çok daha önemli olan, bu sınavın başarı ya da başarısızlığın bir şekilde bilinç dışında iyi dengelenmesi lazım. Onunla da basit bir örnek vereyim. Biz genelde yapmalıyım, becermeliyim, gitmeliyim, okumalıyım falan şeklinde söylemlerde bulunuruz. O meli malı eklerinin mutlaka ben bunu yapacağım, ben bunu istiyorum, ben bunu hazırım, şimdi tam zamanı şeklinde kişinin kendini şartlandırması da çok önemli.
Evet.
Yani eğer ben sınava girdiğimde başarılı olmak istiyorsam, işin gerçeğini söylemek gerekiyorsa bunu öncelikle istemem gerekiyor. Başarmalıyım, halletmeliyimden ziyade evet ben bunu istiyorum, benim hedefim bu, bunu yapmak istiyorumu mutlaka dinlendirmek gerekiyor.
İstemek. Bu çok önemli. Yani içten, kalpten ise. Bu arada sınav kaygısını yok etmek için Anıl Öztürk çok güzel bir öneride bulunmuş. Gerçekten sınav kaygısını da yok eder. Anıl Öztürk demiş ki Twitter'dan, hocam çıkmışken hocam çarşamba günü olan sınavın sorularını da verin, kaygımız son bulsun demiş. <laughs> Güzel bir yöntem Anıl. Gözlerinden öpüyoruz. Evet.
Yani bilinç dışında biraz hazırlıkçılık var. Yani ben şahsen bir sınava soru elimde olsaydı bir gün bana getirseler deserdik al bu sorular gir. Şahsen bunu istemezdim, biliyor musun?
Evet. Peki yine Twitter'dan Tuğçe Azra Altun sormuş. Hocam regl dönemi ağrıları için ne yapmalıyız? Televizyondan dinliyorum size, acil cevap verir misiniz diye. Özellikle sınav döneminde de çok oluyor. Burada bir ayak tabanına yani refleksoloji, masaj yapmak, ayak topukları ve aşil kirişine onun çok faydası var. Bir, bolca Melisa anason rezene çayı içmenin faydası var. İki, Evening Primrose Oil yani gece çuha çiçeği bitkisi yağı haplarından adetten önceki bir hafta 10 gün 1000 miligram dozda almak tamamen doğaldır. Çok faydası olur. Dördüncüsü ise magnezyum tabletlerinin çok faydası olur. Beşincisi ise adet önceki dönemde yürüyüş ve günde 1,5-2 litre ılık sıcak su içmenin de çok faydası olur.
Yine de bir premenstrüel disforik bozukluk gelişmişse de adetten bir hafta öncesiyle adet görene kadar sürede de Fluoksetin alınmasını da biz psikiyatristler ayrıyetten tavsiye ediyoruz.
Evet, sınav yani genç kızlarımız sınava girecekken adet dönemi tam o zamana denk gelirse o zaman hekime danışarak fluoksetin grubu da alabilirler diyorsunuz.
Oldukça etkili oluyor. Bir fluoksetin grubu bir ilaç alınması son derece faydalı olabilir.
Tamam. Sanıyorum Tuğçe Azra Altun'un sorusuna da cevap vermişizdir. Buyurun, hocaya bir sorunuz var galiba.
Hocam ben bir soru sormak istiyorum. Son zamanlarda sınavdan bir hafta veya 10 gün önce hep bu konuşmalara denk geliyoruz anne baba olarak. Peki bunu daha önce psikolojik yardım almak için hani birkaç ay öncesine yayılsa okullarda veya dershanelerde hani çocukların heyecanı ile ilgili girdiklerinde daha nasıl böyle sakin olmaları ile ilgili sağlıklı olmaz mı? Yani bu konuda ne önerirsiniz?
Şimdi eğer herkesin böyle bir ihtiyacı var dersen burada bir pazarlamacılık yapmış olurum, o da bana yakışmaz.
Eğitimi?
Gerçekten o sınava ruhsal olarak hazırlanan milyonlarca gencimiz var. Hiçbir sorun yok. Biz sadece sorun yaşayanlarla ilgili şu yanıtları verebiliriz. Bir, hakikaten sınavda endişesi olan kişinin biraz incelediğinde şunu göreceksiniz ki normal okulda da sınava girerken bir sıkıntısı oluyor. Yani bu sadece üniversite sınavına girerken ortaya çıkan bir stres değil. Okul hayatında devamlı sınavlarda stres var. O zaman biz çocuklarda bir dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, bir yaygın anksiyete bozukluğu, bir obsesif kompulsif bozukluk, bir fobik bozukluk olup olmadığına bakarız ve gerekirse ilaçlarla, gerekirse terapilerle ya da başka yöntemlerle zaten tedavi ederiz. Önemli olan şey şu, sınavın ortaya çıkan anksiyete dediğimiz o sinyal gerginlik dediğimiz hadise kişinin gerçekten menfaatine olacak mı? Yoksa kişinin fiziksel yönden de etkileyip sınavda dikkatini dağıtıp adeta bildiği her şeyi unutmuş hale getirecek mi?
Yani şöyle diyebiliriz, yanlış anlamadıysam azı karar çoğu zarar gibidir. Yani bir miktar stres bize itici güç.
Çok az olmasını istiyoruz. Ders çalışmaz ki.
İtici güç diyorsunuz değil mi?
Eğer ben çocuğum, eğer sınavdan bir hafta önce, 15 gün önce normal sınavlardan, evet, üniversite sınavlarından 6, 7, 8 ay önce bir stres duymazsam, bir sıkıntı duymazsam neye göre motive olup da ders çalışacağım?
Doğru.
Bence çoğunluğu da anne baba olarak biz yapıyoruz.
O bir sıkıntı yaratabilir.
Herhalde bizim biraz eğitim almamız gerekiyor bu konuda.
Ama siz çok güzel bir şey sordunuz.
Stres.
Şimdi sizinkinin tam tersini soracağım ben hocaya, Ertan hocaya. Çünkü şöyle, birçok anne baba da, şimdi mesela bize geldi diyorlar ki tam tersini, onu da lütfen sizin yorumunuzu isteyeceğim, çözümünüzü.
Evet.
Aman benim çocuğum da yani ittir kaktır. Sanki sınava o girmeyecek de biz gireceğiz.
Evet.
Oturuyor, saat kaçta uyanıyor. Bütün gün elinde işte sosyal medya şeyi, cep telefonu. Ders çalışıyor, aklı telefonda, kulağında müzikle dinliyor. Ne biçim genç bu ya? Hiç mi heyecan, hiç mi korkmuyorsun, hiç mi hırslanmıyorsun diye. Bir de bu demin dediğimiz sınav kaygısını çok yaşayan <laughs> tam tersi, bir de son derece rahat olan gençler var. Onlara ne yapmak lazım?
Şimdi aslında Enteresan olay şu, delikanlı dediğimiz bir dönem var.
Nasıl motive edilecekler?
Eskiden işte 16-18 yaş diyorduk ama laf aramızda o biraz uzadı. Yeni kuşak pek büyümek istemiyor. Yani bugün bakıyorum ben hala 30'lu yaşlara gelmiş, evde bilgisayar oyunu oynamak için kalan, dışarı çıkmak istemeyen, büyümek istemeyen delikanlı görüntüsünde artık orta yaşa adım atmış gençler var. İşin aslı şu, bir şeyden çok korkmamız da onu tamamen inkar etmemize neden olabilir.
Bu da başka bir kaygı mıdır?
O da daha büyük bir kaygı aslında.
Daha büyük bir kaygıdır.
Yani çok korkuyorum, çok korktuğum için yok farz ediyorum onu. Şimdi evde onu yok farz etmeyen bir anne baba ile onu yok farz eden bir delikanlı ya da genç kız olduğunda çok ciddi çatışmalar ortaya çıkabiliyor. Şöyle de bir şey düşünün. Mesela gezmek, dolaşmak, boşa vakit geçirmek son derece insan hayatında farkına varmadan keyif vericidir. Arkadaşlarla birlikte olmak, pikniğe gitmek, maça gitmek vesaire vesaire vesaire. Ama diğer taraftan birçok kişi için oturup bir kitabın başına kapanıp saatlerce ders çalışmak çok sıkıcı bir iştir. Yani aslında işin gerçeğini söylemek gerekirse insanların geldiği noktayı ders çalışmaya olan istek ve yetenekleri belirler. Yani bir kişi oturup da 3 saat 4 saat oturabilirse evet, Ender'le ben gibi tıp fakültesini bitirebilir.
Güzel.
Ama ben günde yarım saat bir saat çalışayım ama tıp fakültesini bitireyim derseniz mümkün mü?
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Buyurun Aynur Hanım. Günaydın efendim.
Günaydın sevgili hocam. Ben çocuğum geçen gün SBS sınavına girdi. SBS sınavına girdi ve programı da az önce açtım ve dinlemeye çalışıyorum.
Evet.
Çocuğum normal sınavlarda gayet rahat bir şekilde giriyor sınavlara. MEB'in uyguladığı sınavlarda biraz daha heyecanlanıyorum dedi ve SBS sınavında heyecanı tavan yaptı. Ve çocuğum sınıf ortalaması 90-91 arası iken 50 neti anca çıkarabildi. Bizim baktığımız şeylere göre.
Evet.
Ben şunu sormak istiyorum. Bir anne olarak çocuklarımı ve önümüzdeki senede kızım LYS sınavına girecek.
Evet.
Ben çocuklarımı nasıl motive edeyim ve sınavdan sonra çocuklarıma nasıl davranayım?
Evet. Bu da
Anne baba olarak biz bunu nasıl yapalım?
Aynur Hanım çok net sorunuz. Yani kısaca diyor ki çocuğum normalde çok başarılı ama sınavlarda kaba tabirle çuvallıyor diyor. Yani heyecanlanıyor diyor. Nasıl yapacağız?
Buradaki sınavlar artık bir fobik nitelik kazanmış.
Evet.
Fobik nitelik kazandığı zaman da kişinin başarı derecesini hakikaten olumsuz etkiler. Mutlaka bir çocuk psikiyatristinin görmesi gerekiyor.
Çocuk psikiyatrisi.
Çocuk ergen psikiyatrisinin görüp o fobik bozukluğun şeklini bir değerlendirmesi gerekiyor.
Peki bu normal zamanda başarılı olan kişiler Bu sınava girdiklerinde başarısı oluyor. Bu aynı zamanda evlenen genç kızın vajinismusu veya dışarı önemli bir iş görüşmesine giderken panik atak geçiren bir iş adamı gibi.
İş adamı ve uçağa binememesi gibi.
Uçağı, yani esasında bu bir tanesi diğerkinlerin de ön işareti olabilir mi?
Tabii. Aynı. Hem olabilir hem olmayabilir.
Ama anladım.
Yani o böyle bir kesinlik yok. Ama bakıyoruz, panik atak geçiren bir kişinin geçmişte sınav kaygısı var. Panik atak geçiren bir kişinin yakınlarına bir şey olacak endişesi var. Panik atak geçiren bir kişinin zaten uçağa binerken tedirginliği de var.
Anladım.
Biraz böyle iç içe. Zeminde baktığın zaman o obsesif mükemmelliyetçilik dediğimiz bizim tıpta böyle başarı odaklı çalışmayı çok net bir şekilde göreceğiz. Orada çocuğun o başarı odaklı çalışmasının engellenmesi lazım. Bir de hanımefendi bu televizyona bağlanacak, soracak kadar ilgili olması bir tarafıyla çok güzel ama diğer tarafıyla da annenin obsesifliğini göstermesi açısından kötü bir şey.
Ama niye bence Aynur Hanım çok medeni bir şey yapıyor. Çocuğunda böyle bir sıkıntı var, yüzleşiyor ve bize başlıyor.
%100
Evet.
doğru. Yüzleşme de %100 doğru.
Evet.
Zaten öyle bir şey olsa biz deriz ki ya siz stresi arttıran anneler babalar sakın televizyona bağlanmayın. Bakın siz televizyona da stresi arttıran grupsunuz deriz. Hayır, öyle bir şey yok.
Aynur Hanım çok medeni bir şey yapıyor.
Çok tabii. Dolayısıyla burada yapması gereken fobik nitelik kazanmış sınav kaygısı.
Hı hı.
Fobik nitelik kazanın. Çünkü sadece sınav kaygısı boyutunda olsa işte 90 tutturan bir çocuk 75 tutturur, 80 tutturur. Ama fobik nitelik dikkat edersen başarıyı 40'lara 50'lere düşürmez.
O zaman 40'lara 50'lere kadar düşer. Peki Aynur Hanım, her iki evladınız için de hakkında hayırlısı neyse olsun inşallah. Başarılar diliyoruz. Peki gelelim ikinci soruya. Bir ülkemizin şu an bir gerçeği var. Müthiş bir şekilde geçtiğimiz hafta Cuma akşamı saat 6 ile 10 arasında 2 milyon tweet atılmış Türkiye'de. 2 milyon tweet. Müthiş bir rakam birkaç saat içinde. Gençlerin hepsinin elinde telefon. Bir yandan sınav heyecanları var. ÖSS'ler, SBS'ler bütün. Diğer taraftan da gençler, bizim çok apolitik zannettiğimiz gençler meğerse bayağı duyarlıymış Türkiye'nin de olup bitenlere. Ne yapsın? Şimdi onları bu en azından sınav süresine kadar bu dünyanın dışına mı çekmek daha doğru, yoksa tam tersine bu realiteyle beraber mi sınava girsinler?
Realiteyle birlikte sınava girecek. Ve hiçbir zaman için de bilinç dışı dediğimiz alanda mevcut sıkıntıları ya da mevcut çatışmaları hiçbir zaman ders çalışmak için bir bahane olarak görmeyecek. Çünkü insanoğlu çok enteresandır sevgili Ender. Mesela ders çalışırsın, dışarıdan gelen minnacık bir ses seni rahatsız eder. Ders çalışırsın, enteresandır. Hayatındaki en güzel uykular ders çalışırken gelir.
Evet.
Yani normal zamanda televizyonda bir şey seyretmeyeceksindir.
Anladım.
Ama burada çalışman gereken, aynen öyle.
Bir bahane hep arar değil mi başarı?
Çalışman gereken ders vardır ama bir bakarsın normal zamanda seyretmeyeceğin bir filmi oturmuşsun televizyonda seyretmeye başlamışsın gibi. O uyaranların tuzağına kapılmamak lazım. Zaten yaşamda başarıyı belirleyen şey o. Uyarının tuzağına kapılan grup, Uyarının tuzağına kapılmayan grup.
Na rağmen başarıya giden. Peki.
Evet, yani biz ona psikiyatri bilinç dışı kendini cezalandıran ve kendini ödüllendiren diyoruz. Onu bir ara inşallah konuşuruz.
Peki. Telefon hattımızda Melek Benli var. Günaydın Melek Hanım, nasılsınız efendim?
Günaydın Ender Bey, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Buyurun, kulağımız dikkatimiz sizde efendim. Ertan hocamız bekliyor sorusu.
Teşekkür ediyorum böyle bir program yaptığınız için kutluyorum ve teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Buyurun efendim.
Benim hocam Ertan hocama bir sorum olacaktı sınavla alakalı. Üniversite mezunu bir kızım var. KPSS'ye hazırlanıyor. Geçen yıl çok güzel hazırlanmıştı. Sınava hazırlanırken hiçbir stresi yoktu. <laughs> Hocam şimdi diyecek stressiz öğrenci mi olur? Deminden bu yana izliyorum programınızı.
Evet.
Çok güzel hazırlanmıştı. Hiçbir şeyi yoktu. Program plan şeyi yoktu. Stresi yoktu. Sınavın gireceği günün akşamı gece çocukta bir titreme, bulantı gibi aşırı bir acayip bir hal oldu. Ben acaba kalp nefes alıp vermekte zorlandı. Kardiyolojik bir durum mu diye kardiyolojiye götürdüm. Sınav stresi dedi. Bir şey yapamayacağım dedi. Sakinleştirici yapamam. Ertesi gün sınava giremez dedi. Çünkü bu ertesi günün gecesinde sabahleyin sınava girecek. Ve bu çocuk o şekilde sınavı tabii ki böyle giren çocuğun sınavı nasıl geçecek?
Sınavı nasıl geçti?
Kötü geçti.
Evet.
Kötü geçti. İkinci gün alan dersinden girecekti çocuğun işletme mezunu. İkinci günün gecesi yine aynısı oldu. Bu sefer psikiyatriye götürdüm.
Evet. Ne yapmak lazım?
Orada sınav kaygısı, gelecek kaygısı diye bir şey olmuş dedi doktor.
Ertan Hoca'ya bir soralım. Evet.
Yine tabii ki ertesi gün yine sınava gireceği için bir şey yapamadılar. Ne yapabilirim hocama soruyorum. Bu sene yine girecek.
Tamam. Tamam. Evet, soru size.
Sevgili Ender, bu durum sınav kaygısını aşmış. Bu bir panik atak.
Panik ataklarda.
Panik atak, yani çoğunlukla panik atağı durumsal durumlarda da ortaya çıkabilir. Bir duruma bağlı olmadan bu durumsal etkenin olduğu bir panik atak. Bazen dişçide olabilir, bu bazen sınavdan önce olabilir, bazen uçağa binerken olabilir vesaire. Ama bu sınav kaygısından farklı bir tablo. Panik atağın tedavi edilmesi gerekiyor burada. Panik atak tedavi edildikten sonra hiçbir şekilde aynen öyle.
Psikiyatriste başvuracak.
En yakın psikiyatrist en iyi psikiyatristtir.
Peki bir de şunu da sorayım. İzleyicilerimiz bu soruyu da sorarlar.
Psikiyatriste başvurdum sayın hocam.
Ne zaman
Psikiyatriste başvurdum. Şu an ilaç kullanıyor çocuğum.
Tamam.
Şu an
ilaç kullanıyor?
Yani o
ilaç
Gayet güzel.
tedavinin sonucunu
kullanıyor.
Gayet güzel.
bekleyeceksiniz. Büyük geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. İnşallah gelecekte de başarılar diliyoruz evladınıza. Şimdi burada çok sorulan bir soru da kaç yaşına kadar çocuk psikiyatristleri veya pedagoglar, kaç yaşından itibaren erişkin psikologları veya psikiyatristler?
Şimdi orada kesin sınır yok. Ama benim kendi bakış tarzım şu.
17 yaşı tamamlayıncaya kadar çocuk ve ergen psikiyatristinindir bir vaka.
O kadar geçe kadar gidiyor.
Evet. 17 yaştan sonrası, yani 18'den gün aldığı anda da erişkin psikiyatristinde.
Artık ergen.
Fakat şöyle bir sıkıntı var. Biz birçok şeyi hemen ağzımıza laf geliyor. Çocuk psikiyatristine götürün diyoruz ama Türkiye'de ortalama 1 milyon kişiye bir çocuk psikiyatristi düşüyor. Yani çocuk psikiyatrist sayısı Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla, ukalalık etmeyeyim, 100 falan civarında.
Dolayısıyla
Hatta 100 bile olmayabilir uzman seviyesi.
alın. Peki bulunduğu yerde çocuk psikiyatristi yoksa erişkin psikiyatristine gidecek.
Erişkin psikiyatristine gidecek. Çünkü sonuçta erişkin psikiyatristi bir çocuk psikiyatristi eğitimi alıyor belli bir süre.
Peki. Peki. Efendim bir telefonumuz daha var. Mevlude Yanık hanımefendi telefonumuzda. Günaydın Mevlude Hanım. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim Ender Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Buyurun efendim, sorunuzu alalım.
Benim sorum kızımla ilgili. LYS'ye girecek. Normalde şeye girdi, YGS'ye girdi ama düşük puan aldı.
Evet.
Bizim de stresimiz çok fazla. Nasıl diyeyim sen, artık uykuları kaçmaya başladı. Acayip bir şekilde. Yani benimle karşılıklı çatışmamız oluyor. Yani ben çok baskı yapmıyorum. Önce YGS'de çok baskı yaptım ama şu an bıraktım tamamen.
Evet.
Ama gerçekten aşırı bir derecede baskı, yani kendisi hissediyor.
Evet.
Yapamazsam veyahut da az alırsam. Düşüncesi bu yani.
Diye bir korku ve kaygısı var. Hemen soralım.
Evet, korku ve kaygı yani özellikle bu hafta bir hafta kaldığı için daha da sıklaştı bunlar.
Korku ve kaygı için. Ertan Hocam.
Yine fobik nitelik kazanmış ama işin açıkçası şu, bir kişi sınavdan önce uyumuyorsa uyutmamız gerekiyor. Yani öncelikle uyuması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka uyuması gerekiyor. Uyumazsa da uyutulması gerekiyor. Çünkü
Bayağı ilaçla mı? Şöyle bir kaygı var. Özellikle sınavdan önceki gece uyuyamayan çocuklara ilaç verirse ertesi günde bir uyuklama hali olabiliyor diye.
şimdi ona çok profesyonel karar vermek lazım. Mesela bazı çocuklar vardır. Onların anksiyetesini sınavda biz engellemeyi tercih ederiz. Çünkü kendi kontrol edemez. Bazı çocuklar vardır. Oradaki anksiyeteyi kendi kontrol edebilir. Siz kalkıp da bir de ona ilaç verirseniz bir aksilik olursa herhangi bir nedenle sizde de suç arayabilir. Yani doktor ilaç verdi o yüzden iyi olmadım diye.
Evet. Olmadı.
Ben daima uykunun önce hijyen kurallarına uyulmasından yanayım. Yani hemen bir kişinin uykusuzluğum var, ben uyuyamıyorum diye hemen ilaca sığmanın çok bilimsel olmadığını düşünüyorum. Yani kişi uyku düzenini bir hafta 10 gün önceden işte sabah kendini çok erken kaldırarak ayarlayabilir. Sabah akşam spor yapıp işte yatmadan önce banyo yaparaktan, bedeni yoraraktan işte doğal bir takım ki sen en iyi bunları bilirsin, uyku getirenleri işte eskiden bizde yoğurt falan çok söylenirdi.
Biraz bedeni yorsunlar değil mi biraz? Yok. Hemen söyleyelim onu. Bakın kızılcık şerbeti, vişne kompostusu doğal melatonin salgılatır.
Hı hı.
Kızılcık, vişne uyku getirir. Akşam yatmaya yakın çok şekerli olmasın. Fazla şeker uyku kaçırır. Böyle azıcık şekerli vişne kompostusu veya kızılcık şerbeti. Bir. Anason rezene papatya melisa çayı. Bunu bir yazalım. Anason, rezene, Papatya, melisa çayı bu doğal yolla uyku getirir.
Ama Son derece papatya ve teşekkür ederim.
2. Güneş batmasına yakın çay, kahve, kola, bütün uyarıcı içecekleri kesmek lazım.
Mümkünse hiç sevgili Ender. Yani biz kafeinden artık mümkün mertebe uzak maalesef, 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 maalesef.
Evet. İçiyor gençler. Ertuğrul Hocam ne dersi? Hiç olmazsa akşam yatmaya yakın bir 5 saat, 6 saat bunları kesin. Bir de zihin yorgun, beden ham. Biraz bedeni yorup zihni dinlendirmek.
Evet.
Yani hiç olmazsa yarım saat hızlı tempolu bir yürüyüş ve sporda üzerine de bir ılık duş ve belki de bu bitki çayını sevmeyenler için de bir bardak ayran uykuyu gelmesine yardımcı olur.
Evet, yani burada uyku uyuyacak, sorunu halledecek gibi gözüküyor.
Peki efendim sizin evladınıza da başarılar diliyoruz. Peki bir de biraz da erişkinlere gelelim. Hiç görmediğimiz şekilde toplum bu son bir 10-12 gündür bir gerildi. İnsanlar sürekli biraz agresifleşti, birbirine sert ifadeler, küfürler hatta. Hani biz Türk toplumu olarak hiç yakıştıramadığım bir şeyler oluyor iletişimde. Şimdi burada ilişkilerde de biraz bir gerginlik oldu. Biz de hep programda şu mesajı veriyoruz. Ülkemiz çok güzel bir ülke. Birbirimizi sevelim. Farklı düşünen insanları da olduğu gibi kabullenip sevmeyi başarmamız lazım. Bunu niye biz başaramıyoruz? Bizim gibi düşünmeyen insanları niye hemen çok sertçe eleştiriyoruz?
Şimdi eğer sosyolojik açıdan bakacak olursak ki ben sosyolog değilim ama şunu söyleyebilirim. Demokrasi henüz bizde daha çok yeni. Yani mesela biz üniversitelerden bahsediyoruz. Üniversiteler bile bizde 100, 120 yıllık, o da bir tane var. Hepsi yaklaşık 80 yıllık, 90 yıllık. Bugün batıya bakıyorsun 800 yıllık, 900 yıllık üniversiteleri var.
Evet.
Demokrasiyi hakikaten çok algılamış vaziyette değiliz. Her şeyden önce Nietzsche'nin çok güzel bir lafı var. Diyor ki haksızlık karşısında bağırmak da insanın sesini kabalaştırabilir. Bu bu taraf. Ama diğer taraftan evet bağıralım ama sesi kabalaştırmadan. Bence bizim toplumda böyle ufak gazlar çıkmıyor. Böyle birikiyor, içimize atıyoruz. İlişkilerde de öyledir. Mesela sen beni kırdın ya da ben seni kırdım. Hemen birbirimize ya sen beni kırdın, ben seni kırdım demeyiz. Biriktiririz, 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 biriktiririz. Bir gün sudan bir nedenle işin komik tarafı.
Sonra büyük patlamalar oluyor.
Bir gün sudan nedenle işte sen zeytinyağını benim üstüne döktün, ben hardalı senin üstüne döktüm diye oturur kavga ederiz. Dolayısıyla o biraz demokrasinin kendi iç kültürünü anlamamızla ilgili.
Bu aslında bizim evliliklerimizde, iş hayatımızda, patron çalışan ilişkilerinde hepsinde de genel olarak Türk toplumunda geçerli değil mi bu?
Ya sevgili Ender, basit bir örnek vermek istiyorum.
Hatta
Televizyonda spor programı yapıyoruz. Ben orada dedim ki ben stadyumda küfüre karşı değilim dedim. Bir dakika ya dediler, ne biçim psikiyatristin, ne konuşuyorsun? Dedim ki açıklayayım. Yolda yürürken erkekler kol kola giriyoruz, küfür ede gide yürüyoruz. Doğru mu? Tavla oynarken birbirimize küfür ederek, eşimizle çocuğumuzla konuşurken küfür ederek konuşuyoruz. Takside iniyoruz, küfür ediyoruz. Birisi üstümüze su sıçratıyor, küfür ediyoruz. Yani küfür bizim hayatımızda var. Sonra stada gidince orada küfür etmeyeceğiz. Yani stat halbuki küfürün yatak odası. Yani Küfürün olması gereken <laughs> yer en son belki engellenebileceği yerde engellemeye kalkıyoruz. Bu biraz buna benziyor.
Anladım.
Yani ikincisi de şu var. Herkes şu fikri diyecek. Ya senin söylediğin hiçbir fikre ben inanmıyorum ama özgürce söylemen için gerekirse canını bile veririm demiş adam. Voltaire. Herkes Voltaire'in lafı.
Voltaire'in çok meşhur bir şeydi. Evet.
Yani bizim burada yapacağımız şey şu. Ya gerçekten birbirimizi dinlemesini bileceğiz. Bir, iki, kim olursak olsun bazen toplumun gazını almak için özür dilemesini de bileceğiz. O kadar. Başka hiçbir şey gerekmiyor.
Evet.
Hoşgörü ve özür kültürü.
Yani stres katsayısını yükseltmek hiç kimseye yaramayacak herhalde, değil mi?
Şimdi zaman zaman böyle onun gazının ufak ufak alınması çok güzel bir şey. Aslında bunun ülkedeki demokrasi gelişimi açısından ben bir psikiyatrist olarak baktığımda çok karamsar bakmıyorum. Bunu bundan sonraki politikacıların bakış tarzı belirleyecektir. Şölene de dönüşebilir, başka sıkıntılar da yaşayabiliriz ama her şeyin başında hoşgörü var. Eğer birbirimize karşı hoşgörü kaybetmezsek kimse bizi tutamaz diye düşünüyorum.
Peki. Peki efendim.